Yeni neslin fetih kavramının inancımızdaki yerini bilmeleri gerektiğini düşünüyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Mekke'nin fethi şu açıdan çok çok önemli. Çünkü Mekke'nin fethinden sonra fetih girişiminde bulunan tüm fatihler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek almışlardır. Mesela bizim İslam medeniyetinde hiçbir zaman işgal söz konusu olmadı. Bizim medeniyetimizde bir Hitler, bir Stalin, Lenin yer almadı. Bizim medeniyetimiz bir Cengiz Han'ı üretmedi, bir Hülagü'yü üretmedi. Çünkü Mekke'nin fethi ve o fetihte Resulullah'ın uygulamaları her zaman o fatihlerin gözleri önünde yer alır.
Diyor Ebu Süfyan dedi, artık etekleri tutuşunca dedi ya Abbas bana ne emrediyorsun? Diyor dedim ki gel arkama bin, ata bin, seni Hazreti Peygamber'in yanına götüreyim. Dolayısıyla sana eman dileyelim, sana güvence versin. Aksi halde eğer onlar seni yakalarlarsa askerler boynunu uçururlar.
Neredesin? Gözyaşlarımız sel oluyor. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin?
Tüm imanın imamı, gönüller partimizin. Örnek oldun bizlere, hitap ettin kalplere. Örnek oldun bizlere, hitap ettin kalplere.
Resul gönüllere vahiye geldi. Çift düzeni belini kırdı. Resul gönüllere vahiye geldi.
Hz. Muhammed hiçbir zaman kan akıtmak istememiştir. Mecbur kalmadıkça istememiştir. Mecbur kalmadıkça savaşı istememiştir. Çünkü onun getirdiği din İslam'dır. Selime Yeslemu'dan geliyor. Barış dinidir. Yani barışla o her şeyi hal ediyor. Ancak karşıdaki muannit, müşrik, kafir ise kendi inadından inmiyorsa tabii ki orada o zaman o kendisi savaşı ve kanı hak etmiş demektir. Hz. Muhammed hicret ettikten sonra ve yine fetha kadar yaptığı üç büyük savaş vardır. İki üç tane de küçük savaş vardır. Fetih dahil kafirlerden, müşriklerden öldürenlerin sayısı 139 kişidir. Fetihten önce 111 kişi kafir öldürülmüştür. <clears throat> 10 sene veya 8 sene içerisinde 3 büyük savaş, 2 küçük savaş olmuş, kafirlerden 111 kişi öldürülmüştür. Müslümanlardan 93 tane şehit verilmiştir. Fetih dahil olursa Müslümanlar o gün 2 şehit ve müşrikler 27 maktul vermiştir. Bunları da sayarsak Müslümanların şehitleri 95, kafirlerin zayiatı 139 tanedir. Bu ne demektir? Peygamber aleyhissalatu vesselam kan dökmek isteyen birisi değildir.